Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün Gökhanın Hobileri kanalına bugün size telgraf çiçekleriyle geldim. Şöyle suda köklendirdim ben bunları. Şimdi bunları toprağa geçireceğim ama burada da bir tel çiçeğim var. Yeşil telgraf çiçeği. Ben bunu ne zaman diktiğimi hatırlamıyorum ama küçük bir dalda buraya diktiğimde kocaman oldu. Bir sürü dal atmış. Şimdi bunları da dikelim. Buraya dikeceğim. Şu begonyanın dibine dikeceğim. Çünkü başka saksım yok. Bakımı güneşi fazla sevmiyorlar. Ha, bu yeşil olanlar. Evet, geldim. Şimdi bunları ufak ufak buralara tutturacağım. Ben toprağı suladım. Orman toprağı kullandığım için çabuk kuruyor. Şu iki kökü dışarıda kaldı. Bir şey olmaz ondan. Burada büyürse burada büyüsünler artık. Böyle. İşte bakımından bahsedeyim birazcık. Telgraf çiçeği çok fazla güneşi sevmez. Sabah veya ya da akşam güneşi güzel olur bu bitkiler için. Zaten sarkan bir cins bu. Hani asar bir yere koyarsınız böyle aşağı doğru sarkar bu. Şuraya bakar mısınız ya? Nasıl köklenmiş? Bunu suda köklendirmeden de dikebilirsiniz. Hani ben öyle de yapıyorum. Ben bunları dikeyim, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, diktim. Böyle yakından da göstereyim. Şöyle aşağı kadar sarkıyor. Bu da unuttum ben bunun ismini de. Çok güzel kokuyor bu. Yolda buldum. Koparmış atmışlar birileri. Onu da suya koydum. Suda dursun. Bunun son durumunu da göstereceğim size. Bu aşağı kadar sarkacaklar. Arsız bitkiler zaten. Yine ben bu telgraf çiçeklerinden bulabilirsem yanlarına dikeceğim hep. Benden bu kadar. Nefesim kesildi. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.